2022 Şuşa yılı ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Bakü'de iki ülke sanatçılarının katılımıyla kardeşlik konseri düzenlendi. TİKA ile Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın destek verdiği konserde TRT sanatçıları da türküleriyle yer aldı.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü Kardeşlik Konseri'ne ev sahipliği yaptı.
2022 yılı Azerbaycan'da Şuşa yılı olarak ilan edilmişti. Şuşa yılı ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Bakü'de görkemli bir konser düzenlendi. Konserde TRT ile Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatçıları da yer aldı.
Konsere TİKA, TRT ile iki ülkenin Kültür ve Turizm Bakanlıkları destek verdi. Konserde Türk ve Azerbaycan halk türküleri seslendirildi.
Türkülerimiz Şuşa'da havalandı, mahnılarımız Şuşa'da havalandı. O anlamda çok mutluyduk, çok gururluyduk. Şimdi de Bakü merkezdeyiz. Çok güzel konserler verdik. Ülkemizi iyi temsil ettiğimize inanıyoruz bu anlamda.
Azerbaycan Türkü kardeşlerimize tulumu dinlettik. Onların da çok hoşuna gitti. Biz de bu anlamda bir ilki gerçekleştirmiş olduk. Bu anlamda da çok memnunuz, mutluyuz.
Azerbaycanlılar iki ülke sanatçılarının yorumlarıyla keyifli zaman geçirdi.